Fenerbahce Acibadem Bayan Voleybol takımı da geçtiğimiz hafta TÜYAP Beylikdüzü Fuar ve Kongre Merkezi'nde düzenlenen CeBit Bilişim Eurasia Fuarı'nda Fenercell'in standını ziyaret ederek taraftarlarla bir araya geliyordu.
Love, oh love, I gotta tell you how I feel about you, 'cause I, oh I can't go a minute without your love. Like a satellite, I'm in orbit all the way around you, and I would fall out into the night.
Fenercell'in standında sarı lacivertli taraftarlarla fotoğraf çektiren Fenerbahce Acibadem oyuncuları objektiflere pozlar da veriyorlardı. İlk olarak Zülfiye Gündoğdu ve Songül Dikmen'e teknolojiyle aralarının nasıl olduğunu soruyorduk.
Ben gayet ilgileniyorum. Yeni çıkan şeyleri takip etmeye çalışıyorum. Yani o kadar basit.
Ee, cep telefonu gibi mi? E, L C D televizyon?
Yok, cep telefonu yok. L C D televizyonlar iyi değil de telefon ve bilgisayar da daha çok kulaklık.
Benim hiç iyi değil. <laughs> Çok fazla böyle dokunmatik şeylerle uğraşamıyorum. E, tabii ki bilgisayar kullanıyorum ama e, telefonda da elimden geldiğince teknolojiyi takip etmeye çalışıyorum.
Sence teknoloji hayatı kolaylaştırıyor mu yoksa insanlar arasındaki iletişimi mi kısıtlıyor?
E, yeri geldiği zaman tabii ki kolaylaştırıyor ama yeri geldiğinde de gerçekten de insanlar arasındaki iletişimi uzaklaştırıyor.
Ama bazen uzakları yakın ediyor.
Evet, yani bizim açımızdan gerçekten de öyle yani.
Daha sonra Songül, kağıt oyunlarına meraklı olduğunu dile getirirken söyleşiye kaptan Çiğdem Can Ras'la katılıyordu.
Oynuyoruz. Genellikle kağıt oyunlarını daha çok oynuyoruz tabii ki takımla birlikte. Ama e, tabii ki turnuva şeklinde işte arada bir yanık tarzı böyle kağıt oyunları oynuyoruz.
Eşinle kapıştığınız oluyor mu?
Tabii ki, tabii ki. Onunla kağıt oyunlarında birebir gerçekten çok fazla kapışıyoruz zaten.
En güçlü rakibin kim peki?
Ee, Çiğdem abla. <laughs>
Çiğdem, Çiğdem ablaya geldim. Ee, kağıt oyunlarında çok iyi misin?
Ben çok iyiyimdir. Yani hepsini bilmem ama kanastayı çok severim. Kanasta oynarım. Onun dışındaki diğer kağıt oyunlarını bilirim.
Songül en güçlü rakip olarak seni gösterdi. Sen aynı şeyi onun için düşünüyor musun?
Ben rakip olarak görmüyorum kendisini.
Çiğdem çok yakında takımda tavla turnuvası düzenleyeceklerini söylerken Nihan Güneyligil bu konuda pek iddialı olmadığını anlatıyordu.
Tavla.
Ağır tavlacıyım.
Tavla, evet, çok iyi oynarım tavlayı. Bir de zarım çok iyi gelir o yüzden.
Ben Nihan'ın da çok iyi oynadığını biliyorum tavla. Biz bir kere oynadık.
Bir evet, Nihan'la karşılıklı oynarız.
Söz döndü dolaştı, bu sefer tavlaya geldi. Tavla deyince aklıma sen geliyorsun.
Biz oynama şansı bulmuştuk bir kere Nihan'la ama yarım kaldı. Ee, Çiğdem abla da çok iddialıymış.
Yeniyordum ben ama.
Evet tamam, onu belirtmeyelim. <laughs> Ee, şaka bir yana Çiğdem abla da tavlada çok iddialıymış. Hiç oynadınız mı öyle, maçınız var mı?
Yok, hiç denk gel yapmadık.
Biz bu sene o zaman bir tavla turnuvası düzenleyelim. Kendi aramızda, evet. Ondan sonra sizi finale çağırırız.
Aynen öyle. Güzel olur.
Finalin en iddialı e, rakipleri burada mı?
Yani o kadar iddialı değilim yani. Pek de oynadığım söylenmez ama öyle şey olduğunda oynarım yani. Bir ortam olduğunda oynuyorum.
Faruk'la, e, Faruk beş senedir falan tövbe etti, oynamıyor benimle. Çünkü çok sinirleri bozuluyor. Evet, o yüzden e, oynamıyor yani. Onu bir
Rekabet, rekabet büyük.
Hayır yani keyif almıyor çünkü sürekli e, olmayacak yerlerden oyunu döndürüyorum. İşte çok değişik zarlar geliyor. O yüzden keyif almıyor, artık oynamıyor.
Natasha Osmogrovic de fuarda keyifli vakit geçiriyordu. Bakalım onun ve oğlu Markus'un teknolojiyle arası nasılmış?
Are you interested in technology?
No. <laughs> Yes, I am. I am a little bit. Yeah.
Uh, do you play any games, computer games or PlayStation?
No, but I know who does play at my home.
Mar- Marcus need to...
Marcus, <laughs> yes, my father, Damir, everybody. All the men in my home are playing something. I don't.
Daha sonra Çiğdem Can Ras'la Osmogrovic'e tavla turnuvasına kadar oyunu öğreteceğini söylerken onun da bu turnuvada yer almasını istediğini ifade ediyordu.
Because uh, she wants us to make a tournament. Uh, Okay, and she wants to see who is going to play the final.
Yeah, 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 okay.
Okay, so uh, I, I supposed to teach you before the tournament, and yes, we should.
And then we should You, I don't want to do that. I can't play against my captain.
Oynayamam yani.
Without your love.